Doğa Koleji olarak canını dişine takarak, bıkmadan, usanmadan çalışan tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlarım. Bizler de okulumuz öğrencilerinin hazırladığı resim sergisini sizlerle buluşturmak istedik. Bizler Doğa Koleji öğrencileri olarak sizlerin ne kadar kutsal bir mesleği icra ettiğinizin farkındayız.
Öğrenci arkadaşlarımız ve değerli öğretmenlerimizle birlikte bu farkındalığı yaymak ve sanatlarımızla birleştirmek istedik. Umarız sergimiz bu anlamlı ve özel günde sizleri mutlu eder ve bizlere de ilham kaynağı olmaya devam edersiniz. 14 Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun.
14 Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neden doktor oldunuz?
İnsanlara faydalı olmak için. Ben doktorluğu seviyorum. İnsanlarla birebir iletişim kurmayı sevdiğim için doktor oldum.